Ben Zeliha Sunal, sizlerle beraberiz. Ne mi yapacağız? Ozmo yumurta açacağız ama onlardan sonra bir müzik aleti yapacağız. Nasıl mı? Haydi başlayalım. İçinden çıkan oyuncağı birleştirmeye başlıyorum. Aslında siz bunu bir saniyede yaparsınız. Ben de yapmayı deneyeceğim. Evet. Macera sever Ozmo çıktı karşımıza. Evet Ozmo'cum. Böyle kafayı da yerleştiriyoruz. Onun üzerine de işte böyle. Evet, maceracı Ozmo'muz işte burada. Ama bize lazım olan o değil. Bize gerekli olan işte bu, onun içinden çıktığı sarı kutular. Ne mi yapacağız? Çok güzel bir müzik aleti yapacağız. Bunu da işte annemizin mutfağından aldığımız böyle tatlı kaşıkları, bundan dört tane lazım. Birazcık mercimek lazım. Bir de makas ve bant. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi bu sarı kutuların içine biraz mercimek koyuyoruz. Ama hepsini doldurmuyoruz. Güzelce kapatalım. Çok güzel ses çıkarıyor. Şimdi diğerinin içine de biraz mercimek koyuyoruz. Bakalım. Buna biraz daha az koyalım. Sesi farklı çıksın. Güzel. Şimdi bu iki kaşığın arasına bu sarı kutuyu koyup, Ozmo kutusunu koyup güzelce sabitliyoruz. Ben bantımı kesip hazırladım. Haydi bakalım. Güzelce bantlayalım. Ucunu da bantlayalım. Sonra çıkarırsınız. Evet, işte böyle. Şimdi bunu da bantlayalım. Evet, hazır. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin büyükler, övünün küçükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.